Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Açıyorum. Bed Wars'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Yiğit. Evet, bir sorun yok.
Hı.
Ben gidiyorum.
Tamamdır.
Bir yere gidelim mi? Sağa yakın gibi. Elmasa mı sağ mı?
Ortaya bir yap bence. Biri gelirse şey yapalım. Ona gidelim.
Okey.
Ha, kırmızı geliyor bize yanındaki adam. Ona git istersen.
O elmasa gidiyor.
Aynen mavi. Tamam.
Tamam, ben geldim.
Birlikte gidiyorsunuz. Ben de hemen geliyorum fight'a. Ben de geliyorum, ben de geliyorum fight'a.
<laughs> Olaya bak.
Aa, altındaki blokta kaldı.
Aa, Tamam, öldü. Yiğit, ben ortaya gidiyorum.
Oğlum benim kasıyor bir tık.
Bana söylesene kırmızı gelince.
Geliyor şu an. Yayım var. Hemen yay yapıyorum.
Ben ortaya geldim. Beni koru, toplayayım geleyim.
Valla adam arkandan geliyor hızla.
Yapma. Ben aldım şu anda kanka. Ve 6 emerald var.
Tam yok şu an gelmiyor.
Tam 8.
Elmasları aldı bir tek.
Tam 8 emerald.
Aa salak. Aa öldürdüm bir de adamı. Gel gel. Gel bura boş.
<laughs> Çok iyi. Tamam, geldim. Şu bir tane elmas çıkıyor, onu da alayım. Tamam. Hemen yay yap. Bu arada bu map'te ilk defa oynuyoruz.
Evet ben de hatırlamıyorum hiç.
Tamam. Ben yine gidiyorum. <laughs> Nasıl bakıyor? Kıyamam. Oo, demir kılıç yapmış Yiğit. Aa, öldürdüm.
Tamam ben vuracağım.
Salak. Kanka ortada demir set taş kılıç eleman var.
Mavi bize gelmiyor. Tam kırmızı.
Bunu öldüremem.
Oklarım.
Kanka evine gidiyor. Onu yolda vurabilir misin ya?
Görüş açımda değil ya yok. Önümde ağaç var kocaman.
Tamam, dur. Ya şu an intihar.
Şu kırmızıyı mı bir eleseydik? Bir gelsene.
Bir dakika, intihara gidiyorum kanka.
İntihara gittim. Sen yatağını mı kırdın birinin?
Ha.
Süper.
Ama mallığımdan adam beni <laughs> aşağı atıp yayımı düşürdü.
Yay mı gitti?
<laughs> Çok hızlı doğdu. Yayım gitti.
Abi.
Dur şu adamı hemen öldürmem lazım. Kanka çok rahatsız ediyor. Direkt bir kere öldürdüm, yatağını kırdım. Doğup beni kesti sonra. Zırhım mırhım yok ya.
Tamam.
Tamam, ben öldürdüm bunu.
Kanka şuna bana yardım etmen lazım şu ortadaki elemana. Tek. Keseriz.
Kırmızı diye bir derdimiz yok artık. Geliyorum.
Hayır kesemeyeceğim.
Geliyorum geliyorum.
Geldim. Hadi kanka. Hadi lan. Arkamda.
Hayırdır lan?
Ha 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 ha. Kanka onu sen mi attın?
Adam iyi gitti. Hayır, adam kendi fırlattı.
Tamam sen atmadıysan okey. Sıkıştırmıştık yoksa araya.
Emerald'ı alıp gidelim ya.
Topu bende iki tane var şu an. Üç oldu.
Tamam, ben öteki uçtakini alıyorum. Ha, o zaman oraya aldım. Yürü gidelim.
Evde iki tane vardı. Üç de burada beş.
Aynen. 6 tane var şu an.
İyi yaparsın. Al yayını istiyorsan da. Bana bir tane golden apple at. At bana golden apple. Taş kılıç var diyeceğim. Demir kılıç atmışsın. Ortada eleman bize geliyor. Bize geliyor. Geldi kanka. Diamond set.
Yay çektim.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Şuna ok sıksana havada. Sen beni kesemezsin.
Kanka ağaçları çok fena koymuşlar ya. Yani bütün yollarda ağaç var.
Aga be vuramadı Yiğit. Yiğit adam bir hit atamadı. Evde şu anda fazladan bir emerald yok değil mi?
Hayır, hiç yok.
Yiğit beni korusana kanka.
Aa, iki takım kaldık.
Aa.
Sağımızdaki takım var bir tek.
Aa elemişim o zaman.
Ortaya yol yapmamış onlar da.
E, o zaman kestiğim elendi. Tamam o zaman taktiğini aynı taktiğimizi yapalım. Ah ah.
<laughs> Aynen.
Oo.
De base'e basmamız için elmas gerekiyor. Sen bana üstündeki kaynakları at, git diğer elmasları dön. Al, blok attım ben. Gelip bunları alman lazım ama.
Sen şunu al. <laughs> Sen al. Üstümde 48 tane blok var.
Al al. Tamam, ben 200 tane daha attım sana. Yürü git dön bütün elmasları.
Oğlum 200 tane blokla ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Sen sen sal istiyorsan bak sen sal ortaya gel.
Çok elmas gerekiyor.
Solumuzda zaten elemanlar.
He, görürüm değil mi? Tamam. Geliyorum ortaya.
Gel gel.
Harita güzelmiş bu arada, ben beğendim.
Ha, biri yol yapıyor biri. Düşürdüm öldü. Tamam gayet iyi.
Tamam, ben elmasları da aldım. Buradan 8 aldım.
Dön dön. Bütün master dön.
Sarının elmasını alacağım.
Öteki nerede acaba? Biri burada.
Hı, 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 hı. Yiğit 14 elmasım oldu.
Kanka biri kendi base'inde, ötekini görmüyorum.
At hadi.
Ya bizim base'den em gidiyorsa?
Tamam.
Beni duydun mu?
Yok kanka ya. Gidemez. İmkanı yok. Yiğit ben şu an bir tanesini görüyorum.
Nerede?
<laughs> Tamam. Ay.
Nerede la söyle. Heh, gördüm tamam. Biri sol base'de, diğeri sağ base'de.
Hı hı.
Sol twist, sağ twist.
Yapma böyle şeyler. 20 evde şu anda 25 tane elmas var. Aa!
Tamam, birini kestim.
Hayvan. Şuradan
İkisi de kendi base'inde şu an.
çıkarma base'inden ya, aynı taktik. İlk video ilk şey olsun. Kanser ettiğimiz videolardan biri daha olsun. Hı hı.
Okay.
Evet, böyle binlerce Bed Wars oyunu kazanabilirsiniz. Mesela şu an bizi buradan yenebilirler mi?
Yani %1 bir ihtimalleri yok. İkimizin de aşağı düşmesi lazım kendiliğimizden.
Keşke bunun bir XP'si falan olsaydı.
Gel ben sana yay falan atayım da sen uğraş. Daha iyi olur.
Şey yapalım. Değişelim şu an rollere.
Aynen gel.
Ben bu yolu her şeyi bırakıyorum Yiğit. Bütün elmaslara yol var zaten. Tamam, biraz da biz eğlenelim. Bir de Yiğit bas konuş yap istiyorsan.
Tam ses mi geliyor?
Hı hı.
Hemen yapıyorum.
Güle güle. Evet, böyle 5 milyon tane oyun kazandık.
Şu an bir tanesini görüyorum. Diğeri AFK bıraktı galiba Yiğit.
Oğlum 17 elmas var lan. Öteki elmaslar çok almadın mı?
Ay kendini düşürdü. Kanka aldım ben. Genel olarak aldım. Birikmiştir ama. Harbi bu arada biri bıraktı galiba. Tam koşarken. Yok artık demiri bitti. Şöyle. Şimdi. Evet. Diğeri geldi Yiğit AFK'dan çıktı. Hareket etti.
İyi.
Sarmazdı yoksa biliyorsun. Aa, taktiğe bak. Bak salak.
Tamam ben sana orayı şey yapacak malzeme getiriyorum.
Her şeyini bana getiriyor Yiğit. Her şeyini bana getiriyor. Sen aynı bizim taktiği gösterelim. Tak. Oğlum adama okum gitmiyor mu? Aa, hah, vurdum.
Neredesin lan? Ağaca mı çıktın? Geliyorum.
Herhalde video çok kısa olacak bunların şeyinden dolayı. Oğlum adam AFK kaldı Yiğit. Evet, ikisi de zaten, evet biri zaten AFK'ydı.
İkisi de mi diyecektim? Oynayan adam çıkmış zaten kanka.
Evet.
O zaman dur bekle.
Bed varsın.
Obs Obsidian alıp geleyim de belki çık gelir.
Kanka bence gelmez ya, hiç şey yapmayalım. Ya da Obsidian'e yapalım ya hani ilk videonun şeyi olsun. Bedwars'ta rakibi Obsidian'le kapatmak falan. İşte böyle herkesi kanser ederek oyundan çıkartıyoruz. Yiğit Bedwars şey yapmadın hala. Bas konuş. Neyse oraya mı gidiyoruz? Şuraya. Şimdi bu taktiği öğrenenler bize yapmasın.
Aga be. Ne diyorsun? Bir kapanış yapmak ister misin? Hı?
<laughs> Buradayım da dur bir saniye şu bazı kılıç muhabbetini çözemedim. Altı atıp onu bir halledeyim.
Artık bitirelim ya. Zaten bir amacı kalmadı.
Bitirelim bitirelim. Keselim. Yani bu adam AFK kalmasaydı daha eğlenceli olacaktı ama yatak ama.
Evet, daha eğlenceli olacaktı ama artık
Dur la dur. Şey öldürsün. Golem öldürsün bir dahakinde. Şuraya açayım da.
hadi. Aa, o kanka golem ona
Golem öldürsün bari.
o zaman
İki tane de silverfish atalım.
süper.
<laughs> Bu kadar.
Güle güle diyelim Yiğit.
İlk videodan bir tık kolay oldu ama yapacak bir şey yok. Evet.